Daha az önce yani çok oldu. Bir tane arkadaşımız, kardeşimiz galiba N S iki yüz alacak. U G yani. U G iki. Vallahi şu kadarını söyleyeyim. Şu anda kilometresi dokuz bin olacak. Ben motorun herhangi bir sıkıntısını görmedim. Yani ne derler ona işte sronik mi derler ne derler, hiçbir sıkıntısını görmedim. Alacak kardeşimiz yani. Hatta onu da yazdım. İlk defa mı motor alacağım dedim. O, o yok dedi. R H S ne? Pulsar'dan kalmış. Arasında yani. Valla motor güzel. Rahatlığı falan yerinde he. Ama da- daha önce zaten tek silindir bir motora bindiyse titreşim orayı yani biraz yani alışkın olur. Ama tut da çift silindirden tek silindire gelirse yani alışması zor olur. Ama ki bayağı yani üçüncü, dördüncü motora hala yani hep tek silindirden sürdüyse o zaman kolay kolay sıkıntısını çekmez motorda. Çünkü benim bundan e- eski K T M vardı iki yüz elli. Hatta bizim de işte akrabanın halasının mı oğlu dayısının onun da M T yirmi beş vardı. Neyse bunlar bunlardan ben motoru istedim. Ben dedim abi bir M T yirmi beş hele bir ver süreyim dedim. Aldım neyse elinde gelenin. Ben sürdüm. Ayak kısmında titreşim yok. Çünkü çift silindir ya. Ama ki direksiyonda elciklerde yani el manetlerde el tutacak şeylerde direksiyonda diyelim titreşim vardı. İster istemez yani ona da şey yapamak yani. Yani önüne geçemek. Ama ki oturduğu koltuklarda, ayaklarda falan titreşim yoktu işte. O da motorun vermedi işte çift silindir olduğu için. Ama genler direkt çift silindirden tek silindire geçti. Bu ne yav dedi. Ayağım dedi direkt sağır oldu dedi. Yani bu ne bu, bu ne dedi. Çok titreşim geliyor dedi. He bu motor K T M iki yüz elli'den çok titreşim var bunun. Onun, ondan da haberiniz olsun ama böyle çok da değil dediğim gibi. Alışırsan unutuyorsun gidiyorsun yani. Yani motora nasıl önce acemiliğin oluyor. Yani ben bunu sürer miyim, sürer miyim diyorsun, diyoruz ya işte titreşim olayı da onun gibi yani. Alışıyorsun. Yoksa şehir içinde uzun yolda güzel bir motor. He uzun yolda dediğim gibi gittiğiniz mesafeye bağlı. Ben altmış kilometre Kilis'e gidip geliyorum bununla. Yani çok güzel. altıya çekiyorum zaten. Motor yağ gibi gidiyor zaten. Güzel gidiyor yani altıncı vitese çektiğimizde. Ondan ama da şöyle bir iki saatlik üç saatlik yola gittiğimizde tabii ki ister istemez biraz dinlenmek lazım yani. Hem motor için hem de bizler için işte lavaboya gitme oluyor. Çünkü kaç saat boyunca yol çekiyor ya. İşte bir sigara falan yakıyor. O zaman da zaten motor dinlenmiş oluyor yani. Onun gibi.
Hatta ben şunu söyleyeyim. Bende zaten dediğim gibi K T M iki yüz elli vardı. Birçoğu yere bu motorun K T M'yi hiç aratmıyor desem size yeridir yani. Çünkü adam çok özellik koymuş. Yani far yanmaması için oraya düğme koymuş. Ben onu ilk çıktığında bu motor ben ona hatta dörtlü belliyordum. Ondan. Aleyküm selam. Olay nedir? Selam. Bilinmiyor. Ya olay şu. Ben bugün belki siz de görmüşsünüzdür. Bir tane kardeşimiz yazdı. Abi dedi ben R K S ne dedi? U Y ikide kaldım dedi. Nasıl bir motor dedi yani tavsiye ediyor musun dedi. Ben de hem canlı yayını hem onun için açtım hem de sohbet etmek için açtım. Motor güzel yani almak isteyenler. Hem alt bloğu da sağlam. Güzel motor yani. Onun için açtım yani şeyi, canlı yayını. Normalde o zaman açacaktım, açamadım. Daha yeni geldim şehir merkezinden köye. Hatta şu anda garaja koydum yani çünkü dışarıda fırtına kopuyor. Rüz-, çok acayip rüzgar var. Yağmur mu gelecek, ne yapacak bilmiyorum. Gelirken motor hafif olduğu için yani az daha zor tuttum yani öbür şerite giriyordum. Havada da baktığında da hava da bulanık. Belli oluyor mu, <laughs> olmuyor mu? İyi, yetmiş bin aldıysan iyi. Ya zaten şu anda sıfır alınması mantıklı değil. Ben yalan yok, bu motor ilk çıktığında aldım. Mecbur kaldım sıfır aldım yani. Ama ikinci el aldığında uyguna alıyorsun, geri yüksek fiyata da satıyorsun. Yani ikinci elleri iyi güzel. Ondan. Ama ikine de sıfır almışım. Ben, ben önce ayrı kalıyordum iş için. Antep'te kalıyordum yani. Burada kalmıyordum. Yani diyorum ki şu anda iyi ki ne diyorum yine de sıfır almışım diyorum yani. Çünkü bunu satacaktım hatta şu an ayın yirmisinde de bunun süresi doluyor zaten. Yenilemeyeceğim. Biraz binerim, kilometre yaparım, ondan sonra satarım. Ondan. Eyvallah kardeşim. Motorun iyi. En iyisi sizlerin olsun. Cenab-ı Allah bunu nasip etti bana. En iyileri size nasip etsin inşallah. Bak şu anda sağlam. Geçen günler bu taraf kırılmıştı. Kaynak ettim. Diğer gün de öbür taraf kırılmıştı o alttaki. Şu anda ara ara kontrol ediyorum yani kendine kır, bir daha kırılır mı kırılmaz mı işte titreşim çok olduğu için çok vuruyor alta titreşim.
Yani ben bunun titreşim olayını beğenmedim açıkçası. Baya baya titreşim var bunda. Belli etmese de düşük devirlerde ediyor. Çünkü aynısını öbür iki yüz elli K T M'de bindim. O, o bunun kadar titreşim vardı ama bunun kadar yoktu. Bunda bayağı var. Bir de her motor şeylere, yani markalar üst modelini çıkarıyor, malzemeden de kısıyor. Yani ben ona fark ettim. Malzemeden kısıyor. Yani uyduruk cuvatalar koyuyor. Üst kasayı çıkarıyor. Yani biraz maliyetini de düşürüyor. Yeni kasa çıkarıyor, maliyet de düşürüyor. Günlük yetmiş kilometre yapıyorum şu anda bu motorla. Öbür yıla kadar kış mı diyek, yaz mı diyek artık bu motor otuz bini geçer. Şu anda sekiz bin olmaya geldi motorun kilometresi. Yani bu kilometreye kadar da motorda hiçbir sıkıntı görmedim. Ha siz de görün kendi gözünüzle kilometresini. Bugünkü gezdiğim kilometre o. yedi bin dokuz yüz elli dokuz. Siz dokuz yüz altmış deyin. Yani hiçbir sıkıntısını görmedim motorun. Bunun ben şu anda ekrana koymamış şeylerini gördük. Yani ekrana hararet göstergesi yok çubuklu şekilde. Yani koy, koysa koyardı ona. Hani şöyle benzin göstergesi gibi. Bir de kontağı açtığında akü yoktur fark ediyorsanız. Eski kasalarda var. Bunda yok. Dediğim gibi üst model çıkıyor. Özellik de var ama birçok özelliği de koymamış babalar. Artık iki bin yirmi altıya mı koyar, yirmi yediye mi koyar, on yıl sonra mı koyar bilinmiyor o. Yoksa hepsi yerinde. Sürüş modu, far, şunu söndürek sabah uyanık gittiğimizde boşu boşuna yanmasın. Şu tarafa alak da şeyini ekrana. Hattı üstünde kalsın. Bura çünkü köy ya. Buradan bizden başka kimse yok. Ama şehrin içinde <laughs> kontağı üstünde bırakmayın. Hiç çalar götürürler. Hiç affetmezler.
Demek ki motor satılmadı şimdiye kadar. Bir de ben fiyatı da biraz yükselttim. Demek ki kısmeti yokmuş yani benim bu şehir merkezindeki evde çıkacağım. İşte dediğim gibi yani Cenab-ı Allah kısmetimizde varsa satılır alırız dedik. Kısmetimizde de yoksa dedik binerek dedik direkt. Yani veren de alan da Allah'tır. İçeri sıcak oldu ya. Sizin sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Motordan yana olur, başka motor olur. Hiç sıkıntı yok yani. Bildiğim yerlere kadar söylerim. Bugün hava iyi esiyor. Şehir merkezi de böyle esiyordu. Orada da uçak geliyor. Neyse ben ağa kapatıyorum arkadaşlar. Size hadi iyi akşamlar, hayırlı geceler. İşi olanlara Allah kolaylık versin. Ceketimiz içinde kalsın böyle. Hadi iyi akşamlar.